Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Instagram'dan bir takipçimin isteği olan bir örneği yapmak için bu videoyu hazırlıyorum. Böyle mor bir tülbentim var elimde. Kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım ben. Ve gene aynı şekilde mor tülbentimin renginde Altın Başak seksen numara bir mor ipim var. Örneğe devam etmeyeceğim için incili bir örnek, üstüne böyle gösterecek kadar inci taktım. E, ve iç kısmında da oyayı göstersin diye gene Altın Başak marka, üzerinde krem yazıyor arkadaşlar. Çıkarıp göstereyim ama üzerinde krem yazan krem rengi iplikten kullanacağım. E, tığım yirmi numara bir tığ kullanıyorum bugün. E, hemen örneğimizin yapılışına başlamak istiyorum ben. Başlarken e, kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Bu dikişli bir tülbent arkadaşlar, polyester. E, dikişini de sökmedim. Bu şekilde tığladım. Çok kolay tığlanıyor bu şekilde. Hemen oyama başlamak istiyorum. Bu örneğin yapılışı çok kolay aslında. Siz de şimdi çok severek yapacaksınız. Buna benzer sıralı örnekler daha önceden yapmıştım. Önce krem rengi ipimle ilmeğimi oluşturdum. Ee, videolarımı takip edenler biliyorlar artık. Tam köşeden değil, biraz daha iç kısmından başlıyorum. Böylece oyamı başladığım ve bitirdiğim noktaları daha muntazam kavuşuyor. Ee, siz ben köşeden başlamaya alışkınım diyorsanız köşeden de başlayabilirsiniz. Bir sıkıntı çıkmıyor arkadaşlar. Ee, ilmeğimi oluşturduktan sonra bir kere doladım, geliyorum. Tığ battının altından hemen giriyorum. Normal çift kat, çift kat çıktım. Üzerine bir tane zincir çekiyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Trabzanım oluştu. Bir zincir çekmiştim. iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Bir kere doladım. Geldim altta yaptığım trabzanımın tam üstüne bir trabzan yapıyorum. Zincirimle aynı büyüklükte. Daha uzun olmasına gerek yok. Daha uzun olursa üst kısmı güzel durmuyor. Üstüne yine dört tane zincir çektim. Uç kısımda kalan kirpiğin de büyük olmaması gerekiyor. Daha önce benim gösterdiklerimde daha biraz büyük yapmıştık ama bu sefer biraz daha küçük yaptık. İkinci sık iğnemi yaptım. Üçüncü, dördüncü trabzanın önünden yapıyorum arkadaşlar bunu. Buraya kadar geldikten sonra şu ipi tutuyorum ben daha kolay olsun diye. Ve trabzanın önünden de alttaki trabzanın da önünden geçerek bir sık iğne daha yaptım. Üstüne bir zincir çektim. Şöyle göstereyim. Burada dört tane sık iğne yaptım. Beşinci sık iğnemi trabzanın etrafından dolandım. Şimdi tekrar anlatırken daha iyi anlaşılacaktır. Sonra küçük bir örümcek yapıyorum. İki tığ battı uzunluğunda. Daha uzun olmasına gerek yok. Yine bir kere doladım. Tığ battıda iki tane boşluk bıraktım. Üçüncüden giriyorum. Trabzanımı yaptım. Üstüne bir, iki, üç, dört tane zincirimi çekiyorum. Bir kez doladım. Geldim aşağıda yaptığım trabzanımın tepesine Tekrar küçük bir trabzan yapıyorum. Çok fazla uzatmıyorum. Yaprak gibi görünsün diye arkadaşlar. Üstüne yine bir, iki, üç, dört zincir çektim. Geri dönüyorum. Trabzanımın önünden giriyorum. Burada dört tane sık iğne yapacağım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört tane sık iğnemi yaptım. beşinci sık iğnem aşağıdaki trabzanımın etrafında. Bu şekilde yaprağım oluştu. Şöyle göstereyim. Bu sık iğneyi yaptıktan sonra bir zincir çekiyorum. Yine küçük bir örümcek yapıyorum. Bir kez doladım. Tığ batıda iki boşluk bıraktım. Üçüncüden giriyorum. Çok kolay bir model ama gene de gösterecek kadar biraz yapmak gerekiyor. dört tane zincirimi çektim. Bir, bir defa doluyorum. Alttaki trabzanımın tepesinden giriyorum. Çift kat çift kat çıkarak bir trabzan daha yaptım. Üstüne bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Geri geldim. bir, iki, üç, dört tane sık iğne yapıyorum. Burada sık iğne sayısını arttırırsanız yaprağınız geriye doğru bükülür arkadaşlar. Dik dursun diye bu şekilde yapıyorum ben. Ee, altta yaptığım trabzanın etrafından da önünden dolanıp bir sık iğne daha yapıyorum. Üstüne bir zincir çektim. Gene küçük bir örümcek yapıyorum böyle. Yine bir kez doladım. İki tane tığ battıda boşluk bıraktım. Üçüncüden giriyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Bir kere doluyorum. Alttaki trabzanımın üstünden tutturdum. Yine trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Geri döndüm. Yaptığım trabzanımın önünden bir, iki, üç, dört tane sık iğne yaptım. Dediğim gibi burada sık iğne sayısı arttıkça yaprak geriye doğru kıvrılır. Düz olsun diye ben dört tane de bıraktım. Beşinciyi alttaki trabzandan yapıyoruz. Bir tane daha yapayım arkadaşlar. Daha sonra üst kısmını göstermek istiyorum. Ee, üstüne bir zincir çektik. Küçük bir örümcek yaptık. Bir kere doluyorum. İki tane boşluk bıraktım. Bu verdiğim sayılarla yaparsanız çok muntazam, çok güzel olacaktır. Ve bu örnek sıralı bir örnek zaten. Ee, her renge, düz renk tülbentlerin hepsine çok güzel uyum sağlayacaktır. dört tane zincirimi çektim. İkinci yaptığım üstteki trabzanımın önünden giriyorum. bir, iki, üç, dört tane sık iğnemi yaptım. beşinci sık iğnem bu şekilde trabzanımın önünden girilerek üstüne bir zincir çekiyorum. Şimdi ben modeli gösterecek kadar yaptım ama birkaç tane daha yapmak istiyorum yanına. Hemen hızlı bir şekilde onları yapıp göstereceğim.
Şimdi mor rengimle incilerimle devam edeceğim arkadaşlar. Örnek çok güzel. Özellikle de bu renkte çok güzel kendini gösterdi. Mor ve krem. Siz de eğer yeni yapacaksanız, yeni alacaksanız yazmanızı bu renkleri düşünebilirsiniz. Bence güzel oldu. Şimdi ben çok az inci geçirdim. Sadece örneği gösterecek kadar yapacağım demiştim çünkü. Ee, siz e, bu beyaz olan kısmını bir tur tülbentin kenarını bu şekilde dolanıyoruz. Dolanıp bitirdiğimizde bu sonda kalan örümceği şuradan tutturarak kavuşturuyorsunuz arkadaşlar. Böylece başlangıç ve bitiş yeri e, muntazam bir şekilde kavuşuyor ve e, şu anda benim gösterdiğim şekilde başlarsanız hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Ben e, şu anda benimki yarım olduğu için kavuşturmadığım için ikinci örümcekten başlayacağım. Hemen başlayalım. İlmeğimi oluşturuyorum mor ipimle. Şu örümceğimin iki telinden geldim. Buradan böyle sık iğnemi yapıyorum. İpimi tutturdum buraya. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Geliyorum yukarıda dört zincir çekerek küçük bir yuva oluşturmuştum. O yuvadan tutturuyorum. Bir tane burada inci kaydırıyorum. İnciyi çok sımsıkı düğümlemeyin arkadaşlar. Sımsıkı düğümlerseniz eğer inci daha sonrasında istediğiniz şekli vermekte biraz zorlanabilirsiniz inciye. E, geniş bir şekilde düğümlüyorum. İnciyi yan tarafa doğru yatırıyorum. Tekrar aynı yuvaya bir sık iğne daha yapıyorum. Üzerine tekrar bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Eğer sizin eliniz sıkıysa bu zincir sayısını e, değiştirebilirsiniz. Bu zincir sayısı çok böyle şey değil arkadaşlar. Çok şart değil. beş tane de kalmak zorunda değilsiniz. Tekrar çekeceğim. İçinden geçmişim çünkü ipin. üç, dört, beş. Yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. Diğer tepeye geliyorum. Bu tepedeki dört zincirimden ipimi önce tutturuyorum. Sonra boncuğumu kaydırıyorum, inci boncuğumu. İnci boncuğumu gevşek bir şekilde düğümlüyorum. Görünüyordur, gerçekten gevşek olması gerekiyor. Yoksa bir şekilde kalır ve onu düzeltmek biraz zor olur. Yine ikinci sık iğneyi de aynı yere yapıyorum. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. Yine geldim. Örümceğin üstte kalan iki telinden tutturuyorum. Çok kolay bir örnek arkadaşlar. Çok da muntazam duruyor. Yine beş zincirimi çektim. Bir sonraki yaprağımın ucuna geldim. dört zincirden tutturuyorum. Yine bir inci boncuk kaydırdım. Bunu böyle geniş bir şekilde düğümlüyorum. Yana kaydırıyorum. Bunu yapmazsanız inciler arka tarafta kalıyor. Dikkat edin, bu önemli. Üstüne tekrar bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çekiyorum. Üstte kalan iki telden giriyorum.
Biraz daha ip alalım. Boncuklar geldi. İp kalmadı. Üstüne tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çekiyorum. Sonraki tepedeyim. Bittiği zaman çok güzel olacak bir örnek. Ama benim size küçük bir e, hatırlatmam var. İncinizin kaliteli olmasına dikkat edin. Yoksa bir iki yıkamadan sonra incilerin bu parlak e, kısmı soyuluyor. Altından böyle normal plastikler çıkıyor. Çok çirkin oluyor. İncinin kaliteli olmasına dikkat edin. Aldığınız yerde bunu sorabilirsiniz. E, ve inci konusunda aynı zamanda ütü de çok önemli. Kesinlikle ütüye değdirmemek gerekiyor. E, ütüye değdiği zaman yapışıyor dış kısmı. O da gene çok kötü bir görüntü oluyor. Gerekli uyarıları yaptığımı düşünüyorum. Dikkat ederseniz. Gerçi biliyorum videolar böyle sonuna kadar izlenmiyor ama e, belki izleyenler için faydalı olabilir. Yine beş tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş tane tutturuyorum. Şimdi ben bunu devam etmeyeceğim arkadaşlar. Şu kısmı oluştu. Şöyle bir elimle düzelteyim. Şu anda ütüsüz zincir olan kısımlar ütülendiğinde daha muntazam duracak. Şöyle göstereyim. Ee, en son e, incili kısmı, mor kısmı bitirdiğimiz zaman da gene beş, şu, şunu yaptıktan sonra da beş tane zincirimi çekip gelip gene aynı yerden tutturuyorum. Böylelikle oyam tamamlanmış oluyor. Ee, şu anda ütüsüz olduğu için ve üst kısmı zincir olduğu için birazcık kendini gösteremedi gibi geldi bana ama yapıldığında çok güzel olacak örneklerden bir tanesi. Şöyle birazcık netleşsin. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Yaparsınız. Güzel günlerde de kullanırsınız. Instagram'da e, şu anda adını hatırlayamadığım bir takipçimin isteğiydi. İnşallah yerine getirmişizdir. İnşallah faydası olur. E, şimdiden yapacak olan herkese kolay gelsin.